Efendim?
Sana demiyorum. Arkadaşa konuşuyorum.
Ha, siz Özkan Yalım'ın adamı mısınız?
Ne yapacaksın?
Hayır, bu kepçeler, kamyonları niçin buraya getirdiniz?
Biz bilmiyoruz.
Biz bilmiyoruz.
Kim verdi size emri?
Kimse vermedi. Kendimiz geldik.
Kimse vermedi. Kendiniz yaptınız, kendiniz yaptınız.
He, he.
Öyle mi? Özkan Yalım'la mı çalışıyorsunuz siz?
Belli değil.
Yok abi, biz kaldırım mühendisiyiz.
Kaldım mühendisiniz. Tamam.
Ha, kaldırım mühendisiyiz abi.
Tamam. Evet sayın seyirciler, şehrin göbeğinde bir benzinlik istasyonu Özkan Yalım'ın adamları tarafından bu sabah basıldı. Ve işte gördüğünüz gibi şehrin göbeğinde tırlar benzinliğe dolduruldu. Adamları da başlarında bekliyorlar. Ve Uşak polisi ne yazık ki maalesef müdahale etmiyor. Sadece dağ başında kalmışız. Özkan Yalım burayı Bulgaristan'la Belçika ile karıştırdı herhalde. Evet, Özkan Yalım C H P'nin milletvekili ve şu anda milletvekili adayı. Gördüğünüz gibi Shell benzinliği kullanılamaz hale getirmiş. Kamyonları koymuş. Mahkemeyle kaybettiği benzinliği gasp yoluyla geri almaya çalışmış sanki. Adamları da burada gördüğünüz gibi bekliyorlar. Mevzusu mesele Özkan Yalım'ın adamıyla beraberiz. Siz mahkemeyi kaybettiğiniz halde bu şekilde mi el koymaya karar verdiniz? Özkan Bey nerede kendisi? Özkan Bey nerede biliyor musunuz? Evet, Özkan Yalım'ın muhasebecisi başka cevap vermiyor.
Konuşmuyorum ben.
Tamam ya.
Bırak. Bırak. Oğlum bırak. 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 Kim küfürle konuşuyor? Dur dur. Dur.
Ya koyuven gelsin bakalım. Koyuven gelsin.
Gel lan geliyorsun hadi bırak bırak. Alsın.